ABD'nin eski başkanı Donald Trump, Time dergisine verdiği röportajda bir itirafta bulundu. İsrail'in kaybettiğini söyledi. Tel Aviv'in Netanyahu'dan daha iyi bir isim tarafından yönetilmesi gerektiğini savundu. Kalıcı ateşkes için İsrail'e yönelik askeri desteği durdurmayı göz ardı etmeyeceklerini belirtirken Trump, kendisinin başkan seçilmesi halinde bu ülkeye en büyük desteği vereceklerini de sözlerine ekledi.
Line. When I tell stories, they're like this. I guess they're trained that way.
Kaybediyorlar dedi.
They
Katil Başbakan Netanyahu'yu eleştirdi.
זאת המחויבות של הממשלה בראשותי.
ABD eski Başkanı Donald Trump Time dergisine konuştu.
I would say I would act.
Gündeminde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları vardı. Savaşı bitirmek için İsrail'e askeri desteği durdurmayı göz ardı etmeyeceklerini söyledi. Trump bölgede yaşananların Hamas'ın operasyonuyla başladığını savundu. Netanyahu'yu başarısız olmakla suçladı. Biden yerine kendisinin başkan koltuğunda oturması durumunda söz konusu olayların hiç yaşanmayacağını iddia etti.
Wants this to go as fast as possible.
Trump yeniden başkan seçilmesi halinde İsrail'e en güçlü desteği vereceğini ifade etti. Ancak Netanyahu'nun koltuğuna da dil uzattı. İsrail'in Netanyahu'dan daha iyi liderlerce yönetilebileceğini vurguladı. Donald Trump konuşmasında Gazze'de yaşananların İsrail'in imajına verdiği zararın da altını çizdi. Halkla ilişkiler savaşını kaybediyorlar. Hem de fena halde kaybediyorlar diye konuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.